Merhaba, dergileri karıştırırken böyle bir modele denk geldim. Elimde de güzel bir kumaş vardı. Bunu değerlendirmek istedim. Modelin yanındaki model numarasını bulup orta sayfalardaki açıklama kısmına bakıyorum. Burada modele ait tüm detaylar mevcut. Benim modelim D paftasında mavi renkli olan kalıplarmış. Kalıp parçalarımın 1'den 10'a kadar olduğu yazıyor. Burada üstte sayılar var. Buradan kendi numarama ait parçaları bulmaya çalışacağım. Hangi numarayı bulmak istiyorsam aşağı doğru bir dikiniyorum. Hemen zaten numara karşıma çıkıyor. Şöyle bir baktığımız zaman kalıbı net bir şekilde görebiliriz. Biraz karışık gözüküyor ama şöyle bir uzaktan bakıp kalıbı gözümüzle seçmemiz lazım. Her bedenin kendine ait noktalama serisi var. Hepsi farklı noktalarla belirtilmiş. Bunların hepsini açıklamada bulabilirsiniz. Kendi bedeninizi bulduktan sonra kalıbı çıkartıyoruz. Birkaç püf nokta var. Gördüğünüz gibi kumaş katlarını çizgilerle belirtiyor. Buraya kendimiz kalıbımızı çıkarttıktan sonra kumaş katı yazmalıyız. Bu modelde ön ortası pata kadar kumaş katı, arka ortası tamamen kumaş katı. Benim modelimin numarası 117. Ön parça kumaş katı olduğu için bir adet çıkartılacak. Kalıplarınızın üzerine detaylı olarak aklınıza gelen her şeyi yazabilirsiniz. Kaç adet olacağı, kumaş katlarını ve buna benzer yazmanız gereken her şeyi yazınız. 2 numaralı kalıbıma geçtim. 2 numaralı kalıbım benim arka parça kumaşım. Bu da bir adet çıkacak. Çünkü tam arka ortadan kumaş katıdır. 3 numaralı parçam ön yaka patım. Ön yaka patım 4 adet olacak. Kumaş katı olmadığı için ön sağ, ön sol ve iç ve dış olduğu için 4 tane çıkartacağım. Yani kumaşta 4 tane keseceğim. Bu gördüğünüz ilik patıdır. İlik patını 2 adet keseceğim. Bu çarpı şeklinde gördüğümüz 3 tane işaret iliğimizi ve düğmemizi koyacağımız yerlerin işaretidir.
Arka yaka patına geçtik. Arka yaka patı 2 adet çıkartılacak. Kumaş katından iç ve dış olmak üzere 2 adet kesilecek. Kol kalıplarımız da 2 adet kesilecek. Bu modelde aslında manşet vardı ama ben manşeti çıkarttım. Aşağıda manşet yazıyor. O dikkatinizi dağıtmasın. Şimdi sıra cep ve cep kapağına geldi. Cep 2 adet kesilecek. Cep kapağı 4 adet kesilecek. Cep kapaklarında ve patlarda telalanacak parçalar var.
Cep kapağı 2 adet, ilik patı 2 adet, ön pat 2 adet ve arka pattan 1 adet olan parçası telalanacak.
Ön ve arka ortası kumaş katı olduğu için ben bu şekilde katladım. Gördüğünüz gibi kumaş katına yerleştirdiğim diğer parçalardan kol 2 tane, pervazlardan 4'er tane olanlardan böyle gördüğünüz gibi çizdim. Mesela cep kapağı 4 tane demişim. Arka yaka 2 tane, ön yaka patı 4 tane, ilik patı 2 tane çıkacak şekilde çizdim ve hepsini birlikte kesiyorum. Pensimi hazırlarken kalıbımı böyle kesiyorum. Kestiğim yerden işaretleme almam daha rahat olacak benim için. Göğüs pensinin tam uç noktasını iğneyle sabitliyorum. Diğer tarafında daha rahat işaret alabilmek için. Ön bedenimi etek haricinde her yerden 1 santim payla kesiyorum. Modelin etek uçlarına 3 santim pay verdim. Modelin diğer tarafında iğnelediğim yerden gördüğünüz gibi kolayca pensimi işaretledim. Kalıpta çıt atılacak yerlerde böyle çizgi işaretleri vardır. Ön kolla ön bedenin birleşme noktaları ve kolun tam ortadan omuzla birleşecek olan çıt noktası. Artık dikiş aşamalarına geçebiliriz. Önce pensi birleştiriyoruz. Yaka patlarımın dış tarafını tel alıyorum ve daha sonra bunları bedenle birleştiriyorum. Bunlar da ön yaka patım. Aynı şekilde gördüğünüz gibi gösterdiğim yerlerden dikiş geçiyorum. Bedenle birleştiriyorum. İçe çevrilecek olan pat parçalarına tele yapıştırmıyorum.
Bedenle birleştirdiğim patların ütüsünü yaptım. Her aşamada ütü yaparsak çok muntazam bir dikiş sağlarız. Ön ve arka bedeni yüzü yüzüne gelecek şekilde omuzlarından iğneliyorum ve buradan bir dikiş geçeceğim. Aynı şekilde içe dönecek olan patları da omuz noktalarından birleştiriyorum. Yaka patlarını omuz dikişleri birbirine denk gelecek şekilde iğneliyorum ve dikiyorum. Birleştirdiğim yaka patlarının iç tarafta kalan kısmına bir çıma dikişi geçiyorum. Çevirirken büzmesin diye içe çıtlar atıyorum. Patımın artık son dikişini yapacağım. O yüzden çevirdikten sonra iğneliyorum. Kalan son 1 santimlik payımı içe katlıyorum. Buradan ilk önce iğneliyorum. Daha sonra tel alıyorum. İster dikişe yeni başlayın, ister yıllardır dikişle uğraşın. Bence tel almadan düzgün muntazam bir dikiş sağlanmıyor. Her seferinde ben tel alırım. Şimdi tel aldığım yerden düzünden bir dikiş geçiyorum. Yaka patımı bitirdim. Şimdi ilik patına geçiyorum. İlik patında da yüzü yüzüne gelecek şekilde tam uçlardan birleştiriyorum. İlk önce buradan bir dikiş atıyorum. Tam patımın bittiği yerden 1 santim aşağı kadar dikiş dikiyorum. Ve buradan kolay çevirebilmek için bir çıt atıyorum. Bu modelde patlar yapılmış fakat patlar kullanılmıyor. Yani ilik düğme açılıp kullanılmıyor. Kafadan geçtiği için direkt biz düğmeleri patla birleştireceğiz. Ama yakanı daha dar yaparsanız ilikleri üst taraftaki pata açmanız gerekiyor. Patı kat çizgisinden dış tarafa doğru çevirip dikiş payını içe aldım. Üst dikişini yakanın ucuna kadar dikip yüzüne çeviriyorum. Patın kalan 1 santimlik dikiş payını da içe böyle gördüğünüz gibi alıyorum. Uç noktasına kadar ilk önce iğneliyorum. Daha sonra telliyorum. Orada açıkta kalan 1 santimlik bir yer var, görüyorsunuz uçta. Onun sonuna kadar telledikten sonra dikişimi geçiyorum. İki tarafa da.
Dikişlerimi geçtikten sonra patın daha düzgün olması için ilk önce iğneledim. Daha sonra alt kısmını dikeceğim. İçe aldım uçta kalan kumaşları. Tersini çevirip iki patın ucunu içten bir dikiş giderek sabitliyorum. Sonra düzüne çevirip üstten de bir çima dikişi geçiyorum. Patım da artık bitti. Ceplere geçiyorum. Cebin ağız kısmını 3 santimden çevirip bir dikiş atıyorum. Cep kapaklarını ise tela dışta kalacak şekilde ilk önce gösterdiğim yerlerden dikişini geçip çevirmek için, daha rahat çevirebilmek için köşelerden çıtlarını atıyorum. Cep kapaklarına ilk önce gaze dikişleri yapıyorum. Gaze dikişi kumaşımızın kenarına 0,5 milime kadar yapılan dikişlerdir. Çima 0,1 kadar yapılan dikişlerdir. Daha yakındır kumaş kenarına çima dikişi. İlk başta gaze dikişi yaptık. Daha sonra bedeni birleştirirken hepsinin kenarlarından bir çima dikişi geçtim. Cep kapağının sadece üstünden bir çima dikişiyle bedeni birleştirdim. Kolları da kumaşları düzü düzüne gelecek şekilde çıtlarına dikkat ederek yerleştiriyorum. Bedenli kolu buradan bir dikiş geçerek birleştiriyorum. Benim overlock'um olmadığı için zikzak dikiş yapıyorum. Tekrardan dikişten sonra zikzak dikişle oradaki kumaşın atmasını engelliyorum. Bluzumu artık tersine çevirdim ve kol altı dikişini tamamlıyorum. Kol uçlarına ve etek uçlarına zikzak dikiş geçtim. İçe kıvırıp 3 santimden düz dikiş geçiyorum. Bluzumun sadece dikilecek olan düğmeleri kaldı. Cep kapaklarına düğmemi dikiyorum. Patlara iki patı birleştirerek düğmelerimi dikiyorum. Modelde ilik açılmamış. İsterseniz kafanızdan rahat geçmezse kendiniz ilik açabilirsiniz. Çok şık ve rahat bir bluz oldu. Yapmak isteyenlere kolaylıklar dilerim. İyi günler.